Doktor bey, benim ciddi bir problemim var.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Ben...
Evet.
Ben...
Evet.
Ben...
Söylesene amına koyayım ya.
Tatmin olamıyorum ya.
Ha, normal canım. İnsanlar tatmin olamaz bazen. Açın biraz.
Hemen.
Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Aç dedin.
Ben sorununuzu açın dedim.
Ha, işimde tatmin olamıyorum.
İşinizde tatmin olamamanız normal.
Yatakta olamıyorum.
Yatakta.
Şu an burada da tatmin olamadım ya.
Beyefendi ayıp olmuyor mu ya?
Sen ne biçim doktorsun lan?
Ne biçim konuşuyorsunuz ya?
Çıksana.
Beyefendi burası benim iş yerim.
Ha.
İyi günler, iyi günler. Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar yaşımızı 31 yaparsak ne olur <laughs> deneyi yapıyoruz. Dünkü bölüme 50.000 like istedim. Siz 131.000 like atmışsınız oğlum, ne yapıyorsunuz? Gerçekten anlamadım. Yani dünden bugüne yaşlanmışım ya. <laughs> Birisi yazmış ki en küçüğü yaptın, en büyüğü yaptın, bir de ortasını yap ve bu seriyi bitir demiş. Ve ben de bu videoyu yaparak bu seriyi bitiriyorum. Ne var lan? Kardeşim çık dışarı.
Ben çıkıyorum.
Çık. <laughs> Piyasada bazı delikanlılar var ya. <coughs> Neyse. Normalde vlogu gelecektim ama sitede tadilat vardı. Ondan dolayı bugün değil yarın çekeceğiz o videoyu. Yine bu video arkadaşlar sizden 50.000 like bekliyorum ve bu seri bitiyor. Yani ben 100.000 like demiyorum. Siz zaten atıyorsunuz. Biliyorum adamsınız. Nasıl adamlarsınız lan siz? <laughs> Sen kalbimdesin lan. Bu arada efekt sesimi kalınlaştırmıyor. Ben kendim kalın konuşuyorum. Bu videoda böyle devam etmek istiyorum arkadaşlar. Sizce de daha iyi değil mi? Konsept surat. Bu efekt bu arada arkadaşlar. Makyaj falan değil. Bir tane programdan yapıyorum. Evet. Hızlı şekilde biz oyunumuza girelim. Evet kardeşim selamünaleyküm. Elmaslarımızı topladık abi. Hepsini toplayalım diyor. Bu elmaslar bizim diyor. Harika. Bu arada yaşlı hesapta 6 karakter çıkarttık. Genç hesapta 7 karakter çıkarttık. Orta yaşlı bir hesapta bakalım kaç karakter çıkartacağız. Bunu sizlerle birlikte bugün deniyoruz. Bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum. Şunu bir öldür. Bunu bir öldür. Oğlum şu suratı değiştireyim. Allah'ını seversen lan. Kader mahkumu gibiyim lan. Vallahi bile işte o. Çok iyi değil mi? Oğlum sen hayırdır lan? Hayırdır lan? <laughs> Oğlum ya kafayı yedim. Vallahi şu aralar benim psikolojim bozuldu cidden ya. At. Bugün de 470 lira harcıyoruz. Harcadığımızdan dolayı. Yani 3 günde 1400 lira falan para gidiyor. Boru değil, cidden boru değil. Has. Delikanlı. Delikanlı adamız lan biz. Şekil mi yapıyorsunuz lan? Bu arada tam orta yaş kaç oluyor? 3-60 arası. Yani 31 oluyor arkadaşlar ama 31 bilerek koymak istemiyorum açıkçası. 32 koyacağım çünkü yorumlara yazmalarını istemiyorum kimsenin cidden. 32 koyacağım ya da 33. 34 de olabilir. Böyle 33. Aynen tam orta yaş olabilir. Bence de 33 koydum. Oyna diyelim. Şu suratı da değiştireceğim şu maçtan sonra. Biraz sinirli oynayayım bakayım. Lan lan çekilin lan mahallemden. Çekilin lan mahallemden. Ya bir de bazıları yazmış ki orada koskoca Oyunu etkilemez yazıyor diyor. Ya oğlum gerizekalı mıyız? Biz görüyoruz zaten. Biz amacımız eğlenmek. Yani biz de biliyoruz çok aşırı değiştirmediğini. Sadece deniyoruz. Ve bu bir seri. Lan mahalleme giremezsiniz lan. Oğlum ölmeyin lan. Ölmeyin lan. Hah, tokatladık ya. Oo. Mağara adamı gibiyim ya. Şu tipe bak. Şu maçı da bitireyim, suratımı değişeyim. Bu arada saçımı şöyle yapınca bak baga giriyor birazcık. Gördünüz mü? Böyle daha iyi değil mi? Ananı satayım ya. Tipe bak. Gece rüyama girecek. Kapak olsun mu?
Şikayetim var cümle yasaktan.
Evet, sonunda maçımız bitti. Şu suratımı bir düzelteyim artık, yeter lan şu tipe bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Ve bu bölümde de yine 470 TL çekeceğiz. Bakalım son bölüm. O yüzden bir like patlaması bekliyorum bu bölüme de. Adamsınız. Evet, suratımı değiştim arkadaşlar ve hızlı bir şekilde 470 TL'mizi çekelim. Bir tıkla al diyorum. Kartımda valla para kalmadığı için Garloş'un kartından çekeceğim. İnşallah çeker. Evet, çekmedi. Valla başka kart deniyorum. İnşallah çeker. Oh be, şükür. Vallahi şükür. Bir an video fail olacak zannettim. Üzüldüm valla, bir an korktum. 950 elmasımız var ve yine aynı şekilde arkadaşlar buradan küçük kutuyu açaraktan başlıyoruz. Bundan bir şey çıkmadı. Okey. Savaşçılar tamam, yükseltelim. Aynı muhabbet. Sadece yaş farklı. Bakalım bu bölümde inşallah daha fazla karakter çıkartırız ümidiyle. Valla 3. Evet, iki karakter mi çıkıyor yoksa yine dünkü videodaki gibi mi? Aa, bu sefer Rosa çıktı. İlk defa Rosa çıkarak başladı. Bir nevi arkadaşlar her videoda aynı kutuyu açıyoruz ama farklı sonuçlar elde ediyoruz. Bakalım bu bölümde dünkü bölümlerden daha fazla karakter çıkartmayı düşünüyorum. Evet, burada da Ender Savaşçı var. Ender Savaşçı almayacağız. Bunu açtım. Çünkü karakter çıkartmak mesele olan arkadaşlar. Şunu da bastım. 2 yazdı. Tamam, bundan bir şey çıkmadı. Buna basalım. Bundan artık bir şey çık lan derken El Primo çıktı. Okey. Bu arada yankı problemini hala halledemedim. Onu bazı ürünler var. Onları alacağım. Duvarlara yapıştıracağım arkadaşlar. Ancak o şekilde yankıdan kurtulabiliriz. Onunla uğraşacağım şu 1-2 gün içerisinde. Bastım. İki karakterimin... Oo, 4. Buradan da bir karakter çıkıyor diye düşünüyorum. Evet. Güzel. Bastım ve Carl. Güzel. Dünden iyi gidiyoruz galiba. Şu an 3 karakter çıkarttık. Devam devam. Ben hızlı bir şekilde buradan yine aynı şekilde Brawl Pass'i etkinleştiriyorum. Tamam, 381 elmasımız kaldı ama ben bunlardan zaten bayağı bir çıkartırım diye düşünüyorum açıkçası. Valla dünkü bölümlerden az karakter çıkartırsak cidden üzülürüm. Hayvan gibi para kazandırdım Supercell'e bu aralar, hem de bedava. Hesapları siliyorum çünkü hesap paylaşım yasak, çekiliş yapamıyoruz. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bundan bir şey çıkıyor mu? Ulan çıksana lan. Valla dünkü bölümden az çıkartırsak üzülürüm. Valla final bölümü inşallah fazla çıkartırız. Hadi oğlum 10. Tamam, mega kutudan çıkacak kesin. Nasıl çıkmaz ya? Nasıl çıkmaz? Ve Jackie güzel. Süper Ender. İki tane Süper Ender şu andan itibaren çıkarttık. Buna bastım. Bundan bir şey çıkmadı. Bundan da bir şey çıkmadı. Biraz hızlı açıyorum arkadaşlar. Video akışkan olsun istiyorum. Bastım 5. 5'ten çıkıyor mu ki? Çıkmıyormuş. Aga be. Oğlum şu an kötü gidiyoruz lan. 4 karakter şu an bayağı kötüyüz. Tamam, devam devam. Hala durmak yok. Bastım 5.
Abi. Aha çıkıyor lan. Oğlum bir 5 yazıyor çıkmıyor. Bir 5 yazıyor çıkıyor ve Bibi. Güzel güzel. Düne göre eşit mi gidiyoruz? Yani ilk bölümden iyiyiz kesinlikle. Tamam. Oğlum dünü geçersek vallahi çok sevineceğim. 5 yazdı yine. Kesin çıkmıyor. Evet kesin çıkmıyor. Tahmin etmiştim. 5 karakter çıktı şu an. Hadi oğlum. Bastım. 5 yazdı yine. Bu ne oğlum ya? Bu ne oğlum? Allah'ım ya Rabbim, insanı çıldırtacak bu ya. 151 elmasımız kaldı. Niye 2 tane açamıyoruz? Tamam zaten açamıyoruz. Ha 2 tane açabiliyoruz. Niye 3 tane Bir dakika. Ha bir bölümde biz 60 elmas şuraya ücretsiz gelmişti. Evet. Şu an bu gelmedi. Bastım 6 yazdı. Güzel. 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 Basıyorum. Ve hadi oğlum. Poco. Ya abi bir bölümde de böyle bir efsanevi çıkart. Benim bir coştur, videomuz iyi izlensin diyeceğim de zaten son günlerde bayağı iyi izleniyoruz arkadaşlar. Çok sağ olun valla. İki tane de büyük kutu açacağız. Bastım, bundan bir şey çıkmadı. Bundan da basıyorum ve arkadaşlar sanırım 6 karakter. Yani <laughs> ilk bölümü aynı. Yani arkadaşlar buradan şunu anlamış oluyoruz ki benim gibi gerizekalı olmayın. 3 bölümde 1410 TL harcayarak rekor kırdım. Yani 1500 olabilir. Yani birkaç yapıyor, 470 470. Hesap yapamıyorum. Biraz geri zekalılaştım bu dönemlerde. Bir bölüm 6 karakter çıkarttık. Bir bölüm 7 karakter. Bu bölümde 6 karakter. Yani hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar. Bunu da buradan kanıtlamış olduk. Hangi yaşta olursanız olun değişmiyor. Ben belki efsanevi çıkar dedim. İyi izlenir. Zaten iyi izlendi. Bu bölüm izlenmeyecek muhtemelen. 2 bölüm izlendi ya. 3. bölüm kesin izlenmeyecek. Ben de biraz bokunu çıkarttım. Fazla video çektim bununla ilgili. Kusura bakmayın. Şu videomu izlemediyseniz gidin izleyin. Bunu da izlemediyseniz gidin izleyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın.